Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size çok güzel bir fıstık oyası modeli göstereceğim. Ama böyle boncuk oyalarını aratmayacak bir model olacak. Alt kısmı sıralı, üst kısmı da bol bol koparmalı bir model olacak. Bence güzel. Bakalım siz de videonun sonunda modelimi beğenecek misiniz? Sizden ricam, kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirerek yüklediğim videolardan da anında haber alırsınız. Evet, görmüş olduğunuz gibi değişik bir mavi tonu var elimde. Mavi mi diyeyim, yeşil mi diyeyim, artık siz buna ne derseniz. Ben bunu tığladım arkadaşlar. Şöyle tığlamamı da göstereyim. İki zincirle tığladım. Cenk marka. Renk olarak koyu nil yazıyordu. Koyu nil. Evet. Tuhafiyede görüp çok beğenmiştim. Aldım. Tuhafiyedeki şu anda Cenk yazmaların fiyatı hangi ay ve hangi yılda olduğumuzu da söyleyeyim. Çünkü ilerleyen vakitlerde yani bir sene sonra bu video dinlendiğinde hayır o fiyata değil denilebiliyor. 2021'in Eylül ayındayız arkadaşlar. Fiyatı 18 lira. İnternette 13 liraya da bulabilirsiniz. 14 liraya da bulabilirsiniz. Aynı kalitede aynı yazmayı. Evet. Şöyle güncel fiyatı da söylemiş oldum. Güncel ip fiyatını da söyleyeyim. Birkaç yıl sonra bu videoyu ben de dinlediğimde vay be ipler ne kadar ucuzmuş derim ama ipler inanılmaz zamlandı. İplerin tanesi 20 gram ipin tanesi 2021 Eylül ayında 3,5 lira arkadaşlar. İnternetten 2 liraya da bulabilirsiniz. Böyle biraz araştırın. Instagram sayfaları, internet siteleri inanın uyguna bulunuyor ve stoklayın derim. Kendi adıma <laughs> söyleyeyim, 1000 liralık ip stokladım. Yani bana bir 3-5 sene yetecek ipimi stokladım. Çünkü ilerleyen zamanda şunu 5 liraya da alacağız, 6 liraya da alacağız. Yani bu videoda bunu söylememin bir mantığı yoktu ama şöyle laf lafı açtı, konuştum. İp numaralarım 357 ve 375 arkadaşlar. Yazmamın Cenk marka olduğunu söyledim. Tığımın 21 numara olduğunu da göstereyim. Bu arada 2021 Eylül tığ fiyatlarını da <laughs> söyleyeyim size. 9 lira. Şu elimde görmüş olduğunuz. Tığlama için de oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Lütfen videomu izlerken beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorum ve beğenileriniz benim böyle daha üretken olmamı sağlıyor. Evet, şimdi hep beraber geçiyoruz. İpimi tığıma sabitliyorum.
Şöyle yazmamın başından başlıyorum. Bakın tam uçtan başlamadım çünkü uca da bir model gelir. Şöyle yazmayı döndüğümüzde. 3 tane zincir çektim. Yandaki tığ battısına kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Oyamı çevirdim. Şöyle o 3 zincirimin içine kapattım. Bir zincir çekip ön yüzü çevirdim. Bir defa doladım. Oluşturmuş olduğum yuvaya giriyorum. 2, 2 alarak çıktım. 2 defa doladım. Oluşturmuş olduğum yuvaya girdim. 1, 2, 3 seferde çıktım. 3 defa doladım. Yuvama girdim. 1, 2, 3, 4 seferde çıktım. 3 defa doladım. Yuvama girdim. Yine 1, 2, 3, 4 seferde çıktım. Yine 3 defa doladım. 1, 2, 3, 4 seferde çıktım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Son 2 trabzanımın arasından girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim ve 1, bakın şu battığımızı saymıyoruz. 1, 2, 3. tığ battısına battım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battısına kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Çevirdim oyamı. Burada yapmış olduğum yuvanın içine battım, kapattım. Bir zincir çekip ön yüzü çevirdim. Bir defa doladım. Oluşturmuş olduğum yuvaya giriyorum. 2, 2 alarak çıktım. 2 defa doladım. 3 seferde çıktım. 3 defa doladım. 1, 2, 3, 4 seferde çıktım. Tekrardan 3 defa doladım. 4 seferde çıktım. Tekrardan 3 defa doladım.
4 seferde çıkarıyorum. Bu işlemi 3 defa yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 trabzanımın arasından girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. 1, 2, 3. tığ battısına battım, kapattım. Bir tane daha göstermek istiyorum. 3 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battısına kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim, çevirdim. Geri döndüm, yuvama kapattım. Bir zincir çekip ön yüzü çevirdim. Bir defa doladım, yuvama girdim, 2, 2 alarak çıktım. 2 defa doladım, yuvama girdim. 3 seferde çıkardım. 3 defa doladım, 4 seferde çıkarıyorum. Evet, yine 3 defa doluyorum. Ve yine 3 defa doluyorum. Evet, şimdi 4 zincir çekiyorum ve aradan girip kapatıyorum. 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. tığ battısına kapatıyorum. Alt kısım bu şekilde devam ediyor. Bakın, ben şimdi bunu biraz daha büyütüp geliyorum. Oyamızın alt kısmı böyleydi. Bence çok hızlı ilerleyen modellerden bir tanesi. Ben normalde sıralı oyaları pek sevmem ama bunun alt kısmı <laughs> gerçekten çok çabuk ilerliyor diye düşünüyorum. Bir de farklı olduğu için sıkıcı değil. Evet, şimdi krem ipimi, yani kırık beyazlı denilebilir ipimi tığıma sabitledim. Burada 4 zincirlik bir yuva yapmıştık. İnşallah ona batacağım şimdi ve battım. Fıstık yapacağız buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim arkadaşlar. Bakın. Şimdi ipimi çok hafif uzatıyorum, minicik. Zincirimin şöyle net diyelim burasını. Şöyle zincirimin altından giriyorum.
İpimi hafif uzattım. Zincirimin altından girip ipimi alıp bir zincir çekip uzatıyorum. Çok hafif ama bakın 2 tane oldular. Altından giriyorum, ipimi alıyorum. Dibinde bir zincir çekip uzatıyorum. 3 oldular. Bakın hep parmağımın üzerinde 4. Farkındaysanız sadece tığımın ucu oynuyor. 5, 6, 7, 8. Böyle birazcık uzatın ki 9, 10, 11, 12, 13, 14. Biraz uzatın ki şimdi bakın tığımı bir defa doladım. Hepsinin içinden geçiyorum. Hepsinin içinden geçebilelim. Aynı tığ battısına, aynı yuvaya battım ve kapattım. Bir zincir çekiyorum. Kesiyorum burada. Evet, fıstığım sanki biraz küçük oldu gibi geldi bana. Şimdi bunda biraz daha dolguyu arttıracağım. Ona göre hangisi daha iyi oluyorsa onu yapacağım arkadaşlar. Şimdi yine yan tarafa geçiyorum. Bu şekilde fıstığınızın boyutunu belirleyebilirsiniz. 14 tane dolgu yapmıştım. Burada şimdi 16 tane deneyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Demin 14 tane yapmıştık. 15, 16, bir tane daha yapayım. 17. Şöyle aldığı kadar yaptım bakın. Hepsinden çıkarıyorum. Aynı yuvaya giriyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tanesinde 14 dolgu yaptık. Bir tanesinde 17. Şimdi şöyle bir bakmak istiyorum hangisi daha güzel olduysa onunla devam edeceğim. Tabii ki de 17 olan daha güzel oldu gibi. Ama bu da güzel oldu. Bunun zincirini azaltıp mesela 9 zincir çekmiştik. 7 zincire ya da 6 zincire 14 tane ilmek de yapılabilir. Bu şekilde de yapılabilir. Bu sanki daha güzel oldu. Daha dolgun durdu. Şimdi ben bu şekilde devam edeceğim fıstıklarımı. Hepsine yapmaya, iplerimi yakacağım. Oyamı da ütüleyip size öyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben şimdi böyle devam edeceğim diğerlerine de.
Evet arkadaşlar, oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde. Şunu değiştirecektim. Değiştirmedim. Olduğu gibi bıraktım. Arada kaynar diye düşündüm. Bakın böyle oldu. Bence çok güzel. Sıralı bir oya <laughs> diyemiyorum. Sadece alt kısmı sıralı ilerledi. Üst kısmı yine fıstıklı. Hepsini tek tek kopardım ve yaktım görmüş olduğunuz gibi. Bence çok güzel. Böyle boncuklu oyaları aratmayacak modellerden bir tanesi. Çünkü şöyle uzaktan baktığınızda inanın şu fıstıklar boncuk gibi duruyor. Bence çok güzel. Yani böyle düz renk yazmaya da çok yakıştı. İsterseniz şu şekilde de yapılabilir. Biri fıstıklı, biri boş, biri fıstıklı şeklinde de yapılabilir. Yani bunu üst kısmını yaparken düşündüm. Bence güzel olabilir. Deneyebilirsiniz. Gözünüze hitap ederse o şekilde de yapılabilir. Tercihe göre oyanın istediğiniz bölümünü değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bana destek olmak amaçlı bir yorum, bir beğeni hepinizden bekliyorum. Bu tarz oyaların devamının gelmesi için beni böyle yüreklendirmeniz şart. <laughs> Evet, sizden bu kadarını da istemeye hakkım var diye düşünüyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.